Anayasa Mahkemesi'nin çiftlerin resmi nikah olmadan imam nikahı yapmasının önünü açan kararına bir tepki de Denizli Kadın Platformu'ndan geldi. Denizli Kadın Platformu tarafından yapılan açıklamada nikahın bir güvence olduğunu ve aile kurmak için de resmi bir güvence olması gerektiği vurgulandı.
Nikah bir aile kurma modelidir. Topluma verilen sözdür. Eğer aile kurumunun temeli nikahla atılıyorsa güvencesi de olmalıdır.
Anayasa Mahkemesi'nden çıkan kararın kadını yok sayan bir karar olduğu belirtildi.
Aile kurumunu önemse, önemsemeyen devlet varsa gerçek anlamda kadın ve çocukların hukuki, ekonomik ve yasal haklarını koruyacak tedbirler almalıdır. Anayasa Mahkemesi'nden kadını yok sayan bir karar çıkmıştır.
Denizli Kadın Platformu dönem sözcüsü Cennet Kasapoğlu, dini nikah kararının çocuk yaşta evliliklerin önünü açacağını söyledi.
Bu kararın, yani sadece dini nikahın kadınlar açısından hukuki, ekonomik ve psikolojik sorunlar yaratacağı, yaratacağı kesindir. Erken yaşta ve zorla yapılan evliliklerin önünü açacak, kadınlarımız güvencesiz kalacaktır.